Şimdi Bilecik'ten gelen misafirimiz Melek Mızrak Subaşı'na dönelim. Geçen haftaki o çarpıcı siyasi gelişmeyi sizlerle paylaşacağım, hatırlatacağım ama önce şunu sormak istiyorum. yetmiş üç gün sonra seçim var. Şu anda adaysınız. Başladınız mı çalışmalara?
Evet, adayım. Evet, artık düğmeye bastık.
Nasıl oldu bir anlatır mısınız adaylık sürecini?
Adaylık sürecimde zaten biliyorsunuz mevcut bir buçuk yıldır görevdeydim. Daha sonrasında genel merkez çeşitli anketler yaptı. Temayül yoklamaları ile birlikte aday olarak uygun gördüler ve parti meclisinden oy birliğiyle adaylığım belgelendi.
Kampanyada başladınız.
Kampanyada başladık.
Ne yapmak istiyorsunuz Bilecik'te belediye başkanı olarak? Mesela hedefiniz nedir? Mesela şimdi seçildiniz, Bilecikli size oy verdi diyelim.
Evet.
Bilecik de önemli bir yerdir.
Evet.
Hani benim de yakın olduğum yerlerden bir tanesi. Bilecik'in siyaseti aslında merkez siyaset bağlamında son derece önemlidir. Ne yapmak istiyorsunuz? Mesela seçildiniz, beş yıl görev yaptınız. Ne, ol, ne olacak mesela Bilecik'te?
Ben mimarım, yüksek mimarım ve tabii ki de teknik dokunuşları çok yapmak isterim. Biz Bilecik'te öncelikle bir otopark problemimiz var, araç sorunumuz var. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi trafik problemini çözmek için çalışmalarımız var, çeşitli projelerimiz var. Yine yayalaştırma ile ilgili, yine cephe sağlıklaştırmaları ile ilgili sosyal alanlar, yeşil alanlar. Çünkü çok fazla beton görüyoruz ve artık o betonlardan kurtulmak istiyoruz, yeşil bir dünya istiyoruz.
Ha, mimar da olduğunuz için bu konuya öncelik veriyorsunuz.
Kesinlikle öyle ama elbette ki sosyal projelerimiz devam edecek. Devam ettiği gibi kadınlarla, gençlerle, çocuklarla, annelerle, yaşlısıyla herkesi kapsayan belediyeciliğimize devam etmeyi arzu ediyoruz.
Peki. Şimdi efendim ben kendisini sizlere biraz yakından tanıtacağım. Tabii iyi eğitimli bir mimar. Bu mimarlık eğitimini nereden aldığının da altını çizmek istiyorum. Kendisi evli, bir çocuğu var. Asya, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
sekiz, kaç yaşında?
sekiz yaşında.
sekiz yaşında Asya isimli bir kızı var. Ailesi Bulgaristan'dan göç etmiş ve Bilecik'te yaşıyor, annesi babası. Her bir detayı da sizlerle paylaşacağım. Ama bugün burada olmasının sebebi esasen geçtiğimiz hafta yaşadığımız bir olay. Ben de bunu anlamak istiyordum. Hatta dün, önceki gün Nihal Kemaloğlu'na sordum. Ya bu nedir bu işin aslı dedim. O onu seçiliyor, bu buradan gidiyor. O da bana anlattı. Sonra geldik Hilal'le de burada çalıştık. Şimdi sizi bu Bilecik'te olan ve C H P, AK Parti, M H P, İYİ Parti seçime yetmiş üç gün kala ittifaklık ilişkileri bağlamında da ipucu olabileceğini düşündüğümüz gelişme. O haberi bir izleyelim, sonra Melek Hanım'la sohbete devam edelim.
Bilecik Belediyesi'nde rüşvet iddiaları nedeniyle başkanlık görevinden yaklaşık iki yıl önce geçici olarak uzaklaştırılan ve partisi C H P'den ihraç edilen Semih Şahin dokuz Ocak'ta istifa etti. Semih Şahin'in istifasının ardından Bilecik Belediye Meclisi'nde yerel seçimlere yetmiş beş gün kala oylama yapıldı. C H P'li, AK Partili ve bağımsız üç aday yarıştı. C H P'li Melek Mızrak Subaşı'yla AK Partili Hasan Cinit seçimi kaybetti. Toplantıdan hemen önce İYİ Parti'den istifa eden bağımsız aday Mustafa Sadık Kaya ise belediye başkanlığına seçildi. Bilecik Belediye Başkan Vekili ve C H P'nin belediye başkan adayı Melek Mızrak Subaşı seçimi koltuk kavgası diye niteledi. İki buçuk ay sonraki yerel seçimleri kazanacaklarını söyledi.
Bugün yetmiş beş gün için o koltuğu kaybetmiş olabiliriz. Hiç önemli değil. Önemli olan koltuk değildir. Bizler halkın oyuyla, yüzde yetmiş beş oyuyla otuz bir Mart seçimlerinde sandıktan çıkacağız.
C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır da seçimleri takip etti. dokuz askerin şehit olduğu bir günde bu seçimi ertelemek isterdik dedi. İyi Parti'nin AK Parti ve M H P ile ittifak yaptığını söyledi.
yetmiş beş gün, yetmiş beş gün için buna bana göre değmezdi. Ama böyle bir ittifak Bilecik'te yapılmış İYİ Parti ve Cumhur İttifakı tarafından. Şunu söylüyorum, iki bin on dokuzda bir ittifak yapıldı. Üç tane İYİ Parti'nin belediye meclis üyesi bizim listelerden seçildi. Ama bugün görüyorum ki oradaki bir arkadaş Cumhur İttifakı'nın oylarıyla yetmiş beş gün için Bilecik'in seçilmiş bir kadın belediye başkanının koltuğuna oturdu.
İyi Parti Genel İdare Kurulu yedek üyesi Bilal Uzun, AK Parti ve M H P'nin desteğiyle kazandıkları seçim sonrası Bilecik Belediyesi'nin bize geçmesi hayırlı bir gelişme dedi. Ancak iktidarı da eleştirmeyi sürdürdü.
otuz bir Mart çok farklı olacak. Hep söylediğim gibi biz bu sene üçü büyükşehir olmak üzere en az sekiz il belediyesi ve yüzden fazla ilçe kazanacağız. Önemli olan ondan sonrası. Çok çalışmak ve halkımıza iki bin yirmi sekizde bu ucube başkanlık sistemine son verecek bir iktidar alternatifi olduğumuzu göstermek zorundayız.
Şimdi bu çok çarpıcı bir gelişme ve ne olduğunu daha da iyi anlayalım. Birinci elden bütün olup bitenleri yaşayan ve işi, olayın içindeki isim olan, şimdi Bilecik Belediye Başkan adayı olan Mimar Melek Mızrak Subaşı'na soralım. Ne oldu? Bize bunu bir beş yıl önceden başlayarak bir özetler misiniz efendim?
Elbette Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kazanarak belediyeye aldı. Daha sonrasında belli olaylardan dolayı, halkın da bildiği durumlardan dolayı mevcut belediye başkanı görevden uzaklaştırıldı. Sonrasında ben belediye meclisinden seçilerek, meclis üyelerinin oylarıyla seçilerek göreve geldim. Yaklaşık bir buçuk yıldır da görevimi yaptım.
Yani belediye başkanı yaptınız.
Elbette belediye başkan vekili olsa da orada hani biz sadece imza atmadık, çeşitli projelere imzalar attık. E, halka kapsayıcı çalışmalarımız oldu. Kadınlarla, çocuklarla, gençlerle çok yenilikler yaptık, güzel parklar yaptık.
Tamam.
Ve sonrasında e, mevcut belediye başkanı istifasını verdi. Belediye başkanlığından istifa ettiğinde meclis yasa gereği bir daha toplanmak zorunda ve bir belediye başkanı daha seçmek zorunda. Bu seçimde de ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bir oyunu aldım. M H P'nin bir adayı vardı. O M H P ve AK Parti'nin bir adayı vardı. A K P, M H P on oy aldı. İYİ Parti ve bir bağımsız olmak üzere de onlar da kendi adaylarının oyunu verdiler. İki tur böyle geçti.
İkinci turun sonunda bir e, mola verildi ve üçüncü tura başlarken AK Parti'nin adayı Hasan Bey gerekçe göstermeden çekildiğini belirtti.
Bir dakika. Şimdi belediye meclisi toplandı ve bu aradaki süreyi tamamlamak için seçime kadar belediye başkanı seçmek için oylamalara geçildi.
Evet. Doğrudur.
C H P'nin oylarıyla siz on bir oy aldınız.
Evet.
on bir öndeydiniz.
Evet.
AK Parti ve M H P'nin adayı o, siz on bir, o on aldı.
on oy aldı.
Bir de İYİ Parti'nin adayı vardı.
İYİ Parti'nin adayı dört, dört oy aldı.
Kaç oy? dört oy aldı. Ha.
Evet.
Sonra ne oldu?
İki tur böyle devam etti. Üçüncü turda on oy alan AK Parti'nin adayı çekildi. Gerekçe göstermedi. Ve en az oyu alan İYİ Parti'nin adayı, İYİ Parti demek istemiyorum çünkü o da seçimden önce bağımsız aday, bağımsıza düştü. Bağımsız aday olan Sadık Kaya seçimi on dört oyla tamamladı.
Ha, çok enteresan.
Evet.
Yani on sizden fazla, en fazla oy alan AK Partili aday on almıştı oy.
Evet.
on oy almıştı.
Evet.
O aday olmadı.
Evet.
Çekildi üçüncü turda.
Evet.
Ve onun yerine dört oy almış olan İYİ Parti'ye destek verdi. AK Parti ve M H P.
Evet. Doğrudur.
Ha, Cumhur İttifakı aslında İYİ Parti ile böyle bir paslaşma yapmış oldu. Yani Cumhur İttifakı aslında İYİ Parti'ye bir belediye vermiş oldu.
Aslında bağımsız bir belediye verilmiş oldu. Tam anlamıyla da verilmiş olmadı. Fakat şurada kıymetli olan, evet ben İYİ Parti'de.
Ama şimdi İYİ Partili.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi e, meclis üyelerin bütün oyunu aldım. Bu çok kıymetliydi. Biz orada dimdik duruşumuzu sergiledik. Şu da bir gerçek ki bizim meclisimizde AK Parti'nin aday adayı var, M H P'nin aday adayı var halen e, ve adaylıklar daha dün belli oldu Bilecik'in AK Parti adayı.
Kim oldu?
Mustafa Yaman.
Sizin rakibiniz AK Parti'den Mustafa Yaman.
Evet.
İYİ Parti'den de var mı?
Hayır yok. Yani şu an netleşen bir durum söz konusu değil.
M H P'den?
M H P'den de yok. Onlar ittifakla birlikte girecekler.
Onlar orada ittifakta girdiler.
Doğrudur.
Peki bir şey soracağım size Melek Hanım. Siz bu ikinci tur öncesinde veya sonrasında bu İYİ Partili isimle hiç konuşmuş muydunuz? Bir temasınız oldu mu? Hani işbirliğidir, şudur budur diye.
Sadık Bey'le böyle bir iletişimimiz olmadı. Şöyledir ki Sadık Bey zaten meclis başkanıydı. Yani birinci vekiliydi. Ve Sadık Bey'le zaten İYİ Parti grubuyla da biz sürekli ittifak halindeydik. İttifak korumak için de her zaman özveri gösterdik. Mutlaka karşılıklıdır özverilerimiz. Hatta İYİ Parti'den belediye başkan yardımcımız da hali hazırda belediyede görev yapmaktaydı.
İYİ Parti'den belediye başkan yardımcısı.
Evet.
Ya bu önceki ittifakın sonucu olarak.
Elbette, çünkü biz otuz bir Mart yerel seçimlerinde yola çıktık. Bir ittifakla yola çıktık ve yeni olacak yerel seçimlere kadar bu ittifakı elbette ki sürdürmek zorundaydık. Çünkü bizler iki tarafın da oyunu aldık. İYİ Parti seçmeninin oyu çok kıymetliydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu çok kıymetliydi. Ve bir ittifak yolculuğuydu bu. Bu ittifak yolculuğunu sonuna kadar götürmemiz gerekirdi.
Ama şimdi o ittifak ayrıldı. Benim anladığım kadarıyla Cumhur İttifakı'na yaklaştı orada.
Tablo biraz farklı gözüküyor.
Hayır, bu, bu doğru bir cümle mi? Yani mesela en azından Bilecik için söyleyeyim. Yani çünkü siz oradan geldiğiniz için. Cumhur İttifakı'na mı dahil olmuş oldu o zaman or- orası İYİ Parti?
Tabloda gözüken evet o.
Hmm.
Kapalı oylama sonucu oldu ama tekrar altını çizmek isterim. Ben on bir Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesinin oyunu aldım.
Peki. Tamam. Şimdi efendim dün tabii bu çalışmaya hazırlanırken bir taraftan da ajansları tarıyordum. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bir paylaşımını gördüm. Kendisi Mimar Melek Hanım'la birlikteydi. Bir fotoğraf gelecek arkadaşlar. Hazır mı fotoğrafı? Heh, bakın. Şimdi bu dün değil mi?
Evet, dün.
Dün e, ziyaret ettiniz.
Dün başkanımızı ziyaret ettik. Önümüzdeki dönem çalışmalarımızla ilgili bilgi alışverişinde bulunduk. E, yol stratejimizi belirledik tabii ki. Marmara, ben Bilecik olarak Marmara bölgesinde olduğum için elbette ki Marmara belediyelerini çok önemsiyorum. Hedeflerimizi konuştuk. E, nasıl stratejiler yapmamız gerektiğini, aldığımız yol, işbirliklerimizi, çünkü bugüne kadar bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile çok fazla işbirliğimiz oldu. Bilecik'e de gerçekten inanılmaz katkılar sundular. Ve bundan sonra da umuyorum güzel yol alacağız.
Nasıl? E, Ekrem Bey'in morali nasıl?
Ekrem Başkan'ın morali ve motivasyonu her zaman çok yüksek, enerjisi.
Ne kadar görüştünüz? Mesela ne, neler gördünüz orada? Gelenler, gidenler, hani böyle bir gözleminizi paylaşın bizimle.
Sa- sakin bir ortamdaydık biz.
Çok uzun zamandır görmedik çünkü. Heh.
Yaklaşık bir saat kadar bir toplantı yaptık. Ekiplerimiz yanımızdaydı. Ve dediğim gibi stratejilerimizi konuştuk, İstanbul'u konuştuk, Bilecik'i konuştuk, yapabileceğimiz işbirliklerini konuştuk, Marmara bölgesini konuştuk. Nasıl ilerleyeceğiz? Ee, güzel noktalara değindik.
Mesela bir tavsiyesi oldu mu size? Bir şey söyledi mi?
Ekrem, Ekrem Başkan'ın her ağzından çıkan cümle zaten tavsiye niteliğindedir aslında.
Mesela bir söyleyin bize. Mesela ne diyor? Çünkü şunun için merak ediyorum. Çok uzun zamandır da göremedik. En son buradaki yayında görmüştüm. Şöyle, politikacı kumaşı var. Hani politikayı biliyor.
Evet.
Hani ben böyle onu işte Erdoğan'la Erdoğan'a benzetiyorum şey olarak. Politika yapma anlamında söylüyorum bunu. Olumlu veya olumsuz anlamda değil. Şimdi bu politikacı kumaşı herkeste olmayan bir şey. Onun için anlamaya çalışıyorum. Mesela ne dedi? Bir, birazcık anlatın bize.
Ekrem Başkan tabii ki daha çok fikir alışverişinde bulunduk aslında.
Ha.
Hani akıl vermek gibi değil, birçok şey söyledi. Ee, tabii ki sakinliğimizi koruyoruz.
Ha.
Sakinliğimizi korumamız gerektiği.
Ha, öyle mi söyledi? Sakin olalım, öyle mi?
E, zaten aslında sakiniz ve bu sakinliği lütfen koru, korumalısın dedi. Yani doğru olan budur.
Ha, çünkü seçim atmosferindeki saldırıları biliyor çünkü. Geçtiğimiz günlerde birkaç kumpasla karşı karşıya kaldı da.
Evet.
Peki.
Tabii ki aynı şey değil belki de, yani kıyaslanamayacak derecededir.
Tamam, peki. Şimdi dün İmamoğlu'nun yaptığı bir açıklama vardı. Onu bir dinleyelim.
Güzel İstanbul'dan e, Bilecik'e çok selam iletiyoruz. E, Bilecik Belediye Başkanımız Melek Hanım'la e, İstanbul'da buluştuk ve Bilecik'in e, bir beş yılını daha nasıl yöneteceğini konuştuk.
Kendisi e, çok e, deneyimli bir teknik eleman ama aynı zamanda değerli bir belediye başkanımız. Her ne olduysa oldu, o bizim hala belediye başkanımız. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra da keyifle e, gelip birlikte sokaklarında ve caddelerinde gezeceğimiz bir belediye başkanımız olacak. E, çok değer katacağına inanıyorum. Hem bir kadın olarak hem de siyasetin değerli bir yüzü olarak yoluna devam edecektir. E, biz yanındayız. Bütün projelerimizde, bütün deneyimimizle yanındayız. Etkili bir işbirliğinin, özellikle Marmara bölgesinde bulunan illerimizle olan işbirliğimizin en iyi örneklerinden birisini de Bilecik'te yaşatmak istiyoruz. Devamını getirmek istiyoruz. Zaten güzel işbirliklerimiz oldu. Daha da iyilerini yapmak istiyoruz. Kendisine başarılar diliyorum. Bilecik'e şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ve bütün Bilecik halkımızın, kıymetli hemşehrilerimizin Melek Hanım'ın yanında olmalarını, ona güç katmalarını elbette gönülden istiyorum. Umut ederiz Bilecik'te her şey çok güzel olmaya devam edecek. Başarılar dilerim başkanım, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Başarılar.
Çok sağ olun.
Şimdi bu dün gerçekleşti. Selim Bey gibi çok sayıda izleyenim de soruyorlar. İmamoğlu ile ilgili bana her gittiğim yerde de soruyorlar. Efendim şu anda İmamoğlu'nun önünde çok zorlu bir sınav var. O otuz bir Mart seçimlerini kazanmak. Yalnızca kendisini kazanması yetmez. Belediye meclisinde de çoğunluğu elde etmek. Bu iki hedefe ulaşırsa, dün buna benzer bir yorumu Fatih Altaylı yaptı. Ben deneyimli gazeteci yazar Altaylı'ya katılıyorum. Eğer İmamoğlu bütün bu koşullar altında hem kendisi seçilir hem de belediye meclisi çoğunluğu elde ederse önü açıktır efendim. Yani o zaman iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin mutlak favorisi olur diyebilirim bakın. Bunu bir otuz bir otuz iki yıllık bir gazeteci olarak gözlemim o. Ama seçimi kazanıp kazanmayacağını bilemiyorum. Onu ölçmek için bir süre daha geçmesi gerekiyor. Çünkü orada çok fazla parametre var. Daha kriterlerin bir kısmı net değil ama şunu söyleyeyim. Bu seçimi kazanır, belediye meclisi çoğunluğu elde ederse iki bin yirmi sekiz ve sonrasında uzun bir tarih için kendisinin yolu açıktır. Ama bir kurmayının da ifade ettiği gibi Ekrem İmamoğlu'nun bütün politik hayatının en önemli riski sınavı bu seçim olacak efendim. Dikkatle takip edeceğiz. <clears throat> Rakibine de bakacağım. Rakibi Murat Kurum çok çalışmaya başladı. Adaylıktan sonra doğal olarak, çünkü seçim artık yetmiş üç gün kaldı. Dün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş başkanlarını ziyaret etti. iki dakika içinde o haber geliyor. iki iki buçuk dakika içinde. Ama o arada ben bir soru sormak isteyeceğim Mimar Melek Mızrak Subaşı'na.
Şimdi siz genç bir kadınsınız. Allah bağışlasın, evladınız da var, Asya. Ama böyle bir baktım siyasette de bir on beş yıldır falan bir, bir varsınız. Nasıl oldu? Onu bir anlatır mısınız efendim?
Ben ben iki bin on dört yılında meclis üye adayı olarak siyasete giriş yaptım Cumhuriyet Halk Partisi listesinden.
Siyasete giriş maceranız.
iki bin on dokuz yılında da meclis üyesi olarak e, tekrar girdik. Fakat e, sonrasında ben belediye başkan yardımcılığı yaptım ve meclisten seçildim. Zaten o hikayeyi herkes biliyor. Siyaset çok güzel bir olgu. Halka dokunabilmemiz açısından güzel ve bizi çeken nokta da bu ve artık siyasette kadınlarımız olmalı.
Çok güzel. Çok güzel.
Çünkü bizim toplumumuzun yüzde ellisi kadın ve onların derdinden anlayan, onlara kolaylıkla yaklaşan, dokunabilen, evladıyla ilgili derdini gözünden anlayabilen siyasetçiler artık biraz gerekiyor galiba.
Çok güzel.
Ve beni aslında en çok siyasete iten nokta bu oldu. Evet, ben mimarım, yüksek mimarım, o olgu ayrı. Ama aynı zamanda sosyal projeler yapmayı çok seviyorum. Gönüllülük çalışmalarında bulunmayı çok seviyorum. Halkla bir arada olmayı seviyorum, iletişim kurmayı seviyorum. Ve e, ilime bu yönde umuyorum katkı sağlıyoruz ama umuyorum kadınlarımız tüm Türkiye'de katkı sağlasın ve siyasete umuyorum daha çok teşvik edebilelim.
Şöyle sorayım. Şimdi ben bunu her fırsatı dile getiriyorum da bazıları da sorular soruyor bana. Niye diye. İşte kadın şundan. Daha doğrusu ben söylemeyeyim, siz söyleyin. Mesela Bilecik Belediye Başkanlığı makamında bir erkek yerine, ama bak ben söylerken hani illa sadece cinsiyet anlamında söylemiyorum. Hani liyakatli, iyi yetişmiş, donanımlı, halka hizmet etmeye yeminli. Yani böyle.
Çok kıymetli.
Yani erkek ama erkek nasıl erkek, kadın ama nasıl kadın sorusu da anlamlı. Ama bir erkek yerine bir kadının orada olmasının farkı ne oluyor mesela?
Evet. Biz kadınlar duygularımızla varız. Merhamet duygumuz da çok yüksek. Kadının yönettiği her alan, bunları hani e, mutlaka çok iyi erkek siyasetçilerimiz var. Cinsiyet ayrımcılığı yapmak için asla dile getirmiyorum. Sadece kendi açımdan ve çevremdeki kadın belediye başkanlarının gözlemlerimden dolayı bunu söylüyorum. Daha detaylı bakıyoruz. Daha e, disiplinli ve prensipli. Biz hani birazcık e, evde de öyleyizdir ya toplumda, denge unsuruyuzdur biz kadınlar.
Hı hı, hı.
Çünkü biz anneyiz, yeni nesiller yetiştireniz ve belediyeciliği de bu kapsamda baktığımızı düşünüyorum. Ve yine altını çiziyorum. Biz kadınların duygularıyla birlikte hareket etmesi aslında çok çok kıymetli.
Hı hı. Duygu ve özellikle o merhamet duygusu.
Kesinlikle öyle.
Ben mesela şunu da önemsiyorum. Melek Hanım, mesela belediyeye gittim diyelim, ben vatandaşım.
Evet.
Yani Anadolu'dayım ben. Hasan amca, Nuriye teyze, tamam belediye. Orada bir kadın belediye başkanı olursa Ama bana yakın, yani böyle halk gördüğüm, benim elimi tutan, beni dinleyen, benim gözümün içine bakan bir kadın olursa ben daha rahat girerim oraya diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten biz belediye başkanları halkın içindeyiz. Halkla birlikte hareket etmeliyiz ve dediğiniz örnekleme çok kıymetli. Hasan amcam geldi beni gördüğünde rahat olmalı. Bana rahatlıkla derdini anlatabilmeli. Ve biz kadınlar bulunduğumuz ortamda biraz galiba gerginliği dengeliyoruz. Yani sesler yükselmiyor, konuşma dili düzeliyor ve e, toplum daha düzenli bir hale geldiğini düşünüyorum.
Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Dün görüştüğünüz İmamoğlu'nun sınavlarından bir tanesi de bu.
Evet.
Yani bu sınavdan başarılı çıkacağını çok tahmin etmiyorum doğrusu maalesef. Çünkü bir kere kendisine de sordum. Bu sınavdan daha başarılı çıkan hiç bir erkek görmedim. Ben şudur o. Şimdi bak size destek veriyor, bu anlamlı. Ama İstanbul'un ilçelerinde kadın belediye başkanı adaylarının sayısını az buluyorum. Ki İmamoğlu'nun burada mazereti de yok. Hani başkaları gibi de değil. Çünkü İmamoğlu'nun elini tutabilecek hiç kimse yok dünyada. Yani İstanbul'dan bahsediyorum. Başka bir yer için değil. İstanbul'un ilçeleri söz konusuysa tek seçici İmamoğlu. Hatta bir keresinde söyledim, bir baktım sosyal medya yıkılıyor. İmamoğlu'nu bu konuda etkileyecek tek kişi var. Tek kişi. Dilek Hanım. Şimdi orada mesela hiç konuşuldu mu bu? Mesela İstanbul özelinde kadın, işte bir tane var şu anda. Ben onu davet edeceğim. Üsküdar Belediye Başkanı adayını davet edeceğim.
Sinem Hanım.
Çok donanımlı bir kadın o.
Evet.
Takip ediyorum uzunca bir zamandır. Ama mesela İmamoğlu bile bak o kadar güçlü, tek seçici. Ya kadın bulamıyor ya da kadın seçemiyor.
Şu da kıymetli ama e, aday adaylarından kadınlar da aday aday olmaya biraz çekiniyor.
Öyle mi?
Evet, siyasette biraz e, bizler anneyiz aynı zamanda. Evet, bizler siyasetçiyiz, belediyeciyiz ama aynı zamanda evde bir eşiz ve kadınız, anneyiz. Bu ikilem de var. Toplumun yüklediği yükler de var ve onlardan kendinizi korumaya çalışmanız da var. Bazı sınırlar var ve kadınlar bu yüzden siyasete girmeye biraz çekiniyorlar. Ben eminim ki başaracak olan adaylar, kadın adaylar mutlaka aday adayları mutlaka adaylaştırılıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde buna birebir şahidim.
Peki.
Kadınlar daha pozitif ayrımcılık noktasında ve
Çok olsun istiyoruz. Çok sayıda kadın görmek istiyoruz.
olalım, çok olsun ama başarılı kadınlarla birlikte yürüyelim.
Güzel. Peki. Şimdi son bir soru soracağım Melek Hanım'a. Mimar Melek Mızrak Subaşı'na. O, ama önce bir yerel gazetelere bir bakalım. Bu arada yerel gazetelerden de başta Cafer Elmas olmak üzere size çok sayıda mesajlar geldi. Onları bilahare sizlere yönelteceğim. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Şu anda vaktinizi almak istemiyorum. Ve Mimar Melek Mızrak Subaşı'na önce teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Sizi de yakından tanımak istiyorduk.
Estağfurullah.
İzleyenlerim sizi tanısın istiyordum. Mimar olduğunuzu, bir anne olduğunuzu, Asya isminde kızınızın olduğunu, Bulgaristan'dan göçen bir ailenin, anneniz Nebahat Hanım mıydı?
Nebat, Erdinç.
Babanız Erdinç, onların kızı olduğunuzu, evli olduğunuzu Ve bir buçuk yıl Bilecik'te belediye başkanlığı yaptığınızı, siyasete en az on beş yıldır devam ettiğinizi, iki bin on dörtten itibaren belediye meclisinde olduğunuzu bir göstermek istiyordum. Çünkü bizde şöyle oluyor, bir tek görüntüye bakarak aa şöyleymiş, aa böyleymiş diyerek yorumlar yapılıyor. Sadece görsel üzerinden yorumlar yapılıyor. Ben bunu uygun bulmuyordum. Çok teşekkür ediyorum. Son bir sözünüz varsa rica edeceğim.
Teşekkür ediyorum. Bizler e, öncelikle davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler bir buçuk yıl boyunca şeffaf, adil, güzel bir belediyecilik yaptık. yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızın yanındaydık. Gençlerimizle, kadınlarımızla, annelerimizle, sosyal projelerimizle, halkın esnafı projelerimizden çocuklar yatağa aç girmesine kadar birçok projeye imza attık. Elbette ki birçok yeşil alan projelerine de imza attık ve bunlar da artacak, de artarak devam edecek. Umuyorum otuz bir Mart yerel seçimlerinde vatandaşlarımız sandığa gidecek, yasal hakkını kullanacak. Büyük bir başarıyla o sandıklardan çıkacağız. Buna hiçbir şüphem yok. Bilecik Melek Başkanı'nı çok sevdi ve bizler yolumuza devam edeceğiz. Aynı şeffaflıkla, aynı liyakatla tüm seçmenlerimizin oylarını alarak tüm Bilecik'in, tüm oy verip vermeyen herkesin belediye başkanı olarak yolumuza devam edeceğiz ve güneşli bir Nisan sabahına hep birlikte uyanacağız diyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.